Yerel seçim gündemine bir parantez açıyoruz. yirmi bir gün kaldı ve adayların da çalışmaları devam ediyor. Nizamettin Kaplan, AK Parti'nin Diyarbakır adayı Mehmet Halis Bilden'le bir röportaj yapacak. Şimdi sözü N T V temsilcisine ve konuğuna bırakıyoruz.
Teşekkürler. Evet, otuz bir Mart yaklaştıkça Diyarbakır'da sokaklarda hareketlenmeye başladı. Siyasi partiler, adaylar seçmenlere ulaşmak ve onlara vaatlerini anlatmak ve oylarını alabilmek için yoğun bir tempoya girdiler. Ve bu tempo önümüzdeki günlerde daha da yoğunlaşarak devam edecek. Yanımızda AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Halis Bilden var. Mehmet Halis Bilden otuz yıl kamuda görev yaptıktan sonra e, emekli oldu ve siyasete atıldı. E, sekiz yıl gibi e, uzun bir sürede TİGEM Başkanlığı yaptı e, ve yine iki yıl gibi AFAD Başkanlığı yapmıştı. Şimdi de siyasete atıldı. Hemen şu soruyla başlayalım. E, efendim öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
E, otuz yıl sonra, e, gerçi daha önce de yerel yönetimlerde çalışmalarınız oldu ancak E, kamuda görev e, aldıktan sonra emekli oldunuz ve siyasete atıldınız. Öncelikle neden siyasete atıldınız? Bunu sormak istiyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, o soruya cevap vermeden e, malum haliniz yarın Ramazan-ı Şerif başlıyor. Ee, ben tüm Diyarbakırlı hemşerilerimin ve İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Ee, İnşallah çok manevi, güzel bir Ramazan ayı geçiririz. Ee, hoş geldiniz e, tekrar. Tabii siyaset e, benim için bir hizmet alanıdır. Ben çocukluğumdan beri e, hep Diyarbakır'ıma nasıl hizmet ederim? Tabii ondan önce ülkeme hizmet nasip oldu. E, siz de belirttiniz, uzun süre e, kamuda üst düzeyde görev yaptım. E, ondan önce de e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde doksan altı doksan dokuz yılları arasında İmar Daire Başkanlığı yaptım. E, o dönemde de şehri daha iyi tanıma imkanım oldu. Daha detaylı e, tanıma imkanım oldu. E, siyaset e, sorunları çözme sanatıdır. E, dolayısıyla e, eğer e, siyasette e, bir amacınız varsa, e, bir hayaliniz varsa e, bunu e, yapmak mümkün. E, onun için de e, bu dönemde Cumhurbaşkanımızın da takdiriyle e, aday oldum, e, uygun bulundu. Ve yaklaşık elli iki gündür e, arazideyim, Diyarbakırlı hemşerilerimin e, yanındayım, onların taleplerini topluyorum. Onlarla beraber Diyarbakır'a nasıl hizmet ederiz, e, onun hesabını yapıyorum.
Peki şimdi elli iki günden beri sahadasınız. Size göre Diyarbakır'ın öncelikli problemi nedir? Yani göreve geldiğinizde eğer seçilirseniz ilk olarak hangi e, projeyi hayata geçireceksiniz? E, ya da şurada bir eksik gördük, bunu tamamlayacağız diyebileceğiniz bir proje var mı? Bir de e, sahada insanlar sizden ne talep ediyor?
E, tabii her şeyden önce biraz e, işsizlik oranımız fazla e, Diyarbakır'da e, ve e, arazideki talepler de genelde bu çerçevede geliyor. E, tabii e, bizim hazırlamış olduğumuz tüm projelerimizde mutlaka çıktısı olarak e, istihdam var. Ve bunun başına da e, biz turizmi koyduk. E, Diyarbakır'ın e, kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına e, neresine giderseniz gidin mutlaka ziyaret edebileceğiniz e, çok kıymetli bir eser, bir varlık var. Bunu bizim e, gün yüzüne çıkartıp dünyaya tanıtmamız gerekiyor. E, geçenlerde de bir mitingde açıkladım. E, iki bin yirmi üç yılında Diyarbakır'ımıza yüz kırk dokuz bin turist gelmiş. Ülkeye baktığımızda elli beş milyon turist gelmiş. Yani biz e, eğer e, ülkemize gelen e, turistin minimum yüzde beşini bile e, alamıyorsak bu bizim için ciddi bir e, başarısızlık. O, onun için ilk etapta e, turist sayımızı iki buçuk milyona, yabancı turisti kastediyorum, yerli turist sayımızı da iki buçuk milyon ve beş milyona çıkartmamız lazım ki e, bizim hani denir ya e, turizm e, bacasız fabrikadır. E, o zaman bununla beraber ve kültür varlıklarımızı da surlarımızı da ihya ettiğimizde beş yıl içerisinde yirmi bin bir istihdam e, ve çok sayıda turizm yatırımı ve bununla beraber de e, Diyarbakır ekonomisine e, çok ciddi bir e, katkı olacağını öngörüyorum.
Şimdi geçtiğimiz günlerde bir toplantı yaptınız ve orada projelerinizi açıkladınız. yirmi altı projeden söz ettiniz. Ee, ilk başa da e, Diyar Ray'ı koydunuz. E, aslında raylı sistem uzun yıllardır Diyarbakır'da konuşulan ancak bir türlü hayata geçirilemeyen bir proje. E, tabii surların e, şu anda ihyası e, ve tabii restorasyon çalışmaları da devam ediyor. Turizmi, gastronomi, e, kentsel dönüşümü hepsini içinde e, paylaştınız. E, nasıl olacak? Bunları ne kadar sürede hayata geçirmeyi planlıyorsunuz? Bu konuda bütçe var mı?
Evet. E, tabii burada önce surlardan bahsedeyim ve önce e, hem Kültür Bakanlığımıza hem e, şu anki Büyükşehir e, yönetimimize e, teşekkürlerimi e, sunmak istiyorum. E, surlarda çok e, önemli e, bir restorasyon e, çalışması devam ediyor. E, ben geçen bir şantiyeyi de e, ziyaret ettim e, ve gerçekten de çok güzel e, restore ediliyor. Çünkü restorasyon biraz ince işçilik e, gerektiriyor. E, Sayın Valimizi de aradım, e, teşekkür ettim. E, önemli e, bir e, çalışma yapılıyor. E, diğer tarafta tabii siz de söylediniz, Diyarbakır'ın mutfağı e, kadimden gelen bir mutfak. E, ve e, Orta Doğu'yla e, Anadolu'nun e, aslında bir e, merkezi e, Diyarbakır'ın gastronomisi. E, biz e, bunun için de e, çok önemli e, projelerimiz var. Mesela bununla beraber DİYEK projemiz var. E, Diyarbakır e, Yetenek Geliştirme e, Merkezi. Biz burada yaklaşık elli dalda e, buradaki başta kadınlarımız, yani yine de e, yaptığımız çalışmalarda kadınlarımızı ve gençlerimizi en başa koyduk. Kadınlarımızı ve gençlerimizi burada elli dalda e, yeteneklerini e, gün yüzüne çıkartacağız. O yeteneklerini geliştirmek için usta e, eğiticiler getireceğiz. Ve o zaman biz e, Diyarbakır'ın gastronomisinden, mutfağından e, bahsedebiliriz ve dünyaya tanıtabiliriz. Tabii bununla beraber de bizim e, turist sayımızı e, beş milyona çıkarttığımızda, e, bununla beraber de bunun altyapısını oluşturduğumuzda, yani e, çok konforlu e, dünya markası oteller buraya davet edip e, burada kurduğumuzda, o zaman e, Diyarbakır gerçekten o kadim şehre layık bir şekilde hayatına e, hayatını sürdürecek ve o zaman Diyarbakır'ı biz geleceği hazırlarız, hazırlayabiliriz e, diye söyleyebiliriz.
Şimdi tabii e, turisti çağırırken altyapının da uygun olması gerekiyor. E, yatak konusunda Diyarbakır'ın yeterliliği var mı? Bu konuda bir çalışmanız oldu mu?
E, benim e, kurumlardan aldığım e, bilgiye göre e, devlet misafirhaneleri dahil olmak üzere sekiz bin yedi yüz e, yatağımız var. Bu çok yetersiz. Biz buna şöyle bir çözüm e, önerdik. E, sizin aracılığınızla da tüm turizm yatırımcılarımıza e, ben çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer Diyarbakırlı hemşerilerim e, bizi uygun bulurlarsa bir Nisan'dan sonra e, biz turizmcilerimizi Diyarbakır'a davet ediyoruz. E, ve geldiklerinde e, alanları da biz belirledik. Onlara bedava arsa vereceğiz. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığımızla, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla görüşmelerimiz oldu. E, teşvik anlamında da Türkiye'nin en iyi teşviklerini biz burada e, onlara sunmuş olacağız. Dolayısıyla yine beş yıl içerisinde bu e, nitelikli e, yatak sayımızı yirmi bine e, çıkartmamız gerekiyor.
Zaten yirmi bine çıkarttığımızda da o zaman çok ciddi bir şekilde, çok önemli bir şekilde istihdamı oluşturmuş olacağız.
Peki efendim, son olarak Diyarray'ın e, güzergahı nasıl olacak? E, çünkü insanlar eğer böyle bir proje hayata geçecekse merak ediyorlar.
Evet, e, Dağkapı'dan başlatıyoruz. E, ondan sonra işte vilayet, ofis, e, koşu yolu, oradan tesisler. Tesisleri bir e, e, ana durak yapıyoruz. E, batıya doğru Oğlaklı'ya kadar götürüyoruz. Çünkü şehir oraya kaydı. Bunun tam tersine de üniversiteye götürüyoruz Seyrantepe'den. E, devam ettiğimizde de e, Diclenkent, Dünya Kavşağı ve Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Dolayısıyla biz bunu üç aşamada e, tamamladığımızda e, Diyarbakır'ın e, ulaşım sorununun büyük bir kısmını aşmış olacağız. E, geçtiğimiz pazar, e, salı günü e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız buradaydı. Sağ olsun e, projemize de çok ciddi bir destek verdi. Zaten e, onların uzmanlarıyla beraber biz çalışmıştık. Bunu kamuoyuyla da duyurdu. E, Bakanımızın da desteğini arkamıza aldık. E, ve inşallah e, başkanlığımızın ilk projelerinden bir tanesi Diyarray'ı e, biz e, Diyarbakır'la buluşturmuş olacağız.
Peki, çok teşekkürler. Kolay gelsin şimdiden.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar Ramazan-ı Şerifleri herkesin, tüm Müslüman aleminin kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Çok sağ olun. Evet, tüm Türkiye'de olduğu gibi Diyarbakır'da da siyaset sahnesi oldukça hareketli. Adaylar seçmenlere ulaşmak için yoğun çalışma yapıyorlar. Bu isimlerden biri de AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Halis Bilden'di. Mehmet Halis Bilden'le seçilmesi durumunda yapacağı çalışmaları konuştuk.